Aura yükseltmenin ilk adımı. Bunu yaptıktan sonra devamı zaten çorap söküğü gibi gelecek. Ben auramı yükseltmeye nereden başlayacağım? Videolarını izliyorum, bu konuda bir sürü içerik tüketiyorum ama kendim için o ilk adımı atamıyorum diyenler için bu videoyu çekiyorum. Her zaman enerjiyi yükseltmek için ilk adım kendi yaşadığınız sorunları, travmalarınızı şifalandırmaktır. Bunun yolu da yazmaktan geçer. Aslında bir noktada evde kendinize bir terapi uyguluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Shadow work olarak adlandıracağım bunu. Gölge çalışması. Bunu yaparken ChatGPT'yi kullanmanız gerekiyor. Günlük hayatta yaşadığınız sorunların, hissettiğiniz duyguların, ya benim burada bir tıkanıklığım var gibi hissediyorum dediğiniz her şeyin üzerine gitmek zorundasınız. Bir örnek vereyim hemen nasıl yapacağınızla ilgili. Mesela bir arkadaşınızı kıskandınız, kıskançlık duygusunu hissettiniz. Bu normal değil, kıskanmamanız gerekiyor. Hemen ChatGPT'yi açıyorsunuz. Ben böyle bir olay yaşadım ve arkadaşıma karşı böyle bir duygu hissettim. Bunu kendi içimde çözmem için bana üç tane shadow work, gölge çalışması sorusu verir misin? ChatGPT'nin verdiği sorularla ilgili detaylı olarak yazıyorsunuz, içinizi döküyorsunuz. Ardından tekrar ChatGPT'ye yazıyorsunuz. Benim cevaplarım bunlar. Sence benim sorunum ne olabilir? Benim şifalandırmam gereken durum nedir? Bunu en az bir iki ay boyunca hayatınızın her alanına uyguladığınızda zaten artık kendi davranışlarınızla ilgili bir farkındalık oluşturmaya başlamış oluyorsunuz. Güçlü olan, enerjisi yüksek insan kendi travmasının da farkındadır. Neyi neden yaptığının da farkındadır. Bir noktadan sonra karşısındaki insanları da zaten çözümlemeye başlar. Bir insan onun hayatına neden girdi, o olayı neden yaşadı bunu bilir, içten içe hisseder. Zaten zaman içinde negatif düşünce kalıplarınızın, sizi engelleyen şeylerin yolunuzdan kaldırıldığını hissedeceksiniz. Çünkü farkındalığınız yükselecek. Bu noktada spiritüel bir destekçi olarak benim sürecimi hızlandırsın, benim zihnimi temizlesin diyorsanız lapis gibi, akuamarin gibi, kristal kuvars gibi taşları tercih edebilirsiniz. Bunlar aslında manifest taşı olarak geçer. Fakat manifestlemeye yardımcı olmasının sebebi şudur bu taşların. Zihni odaklarlar problemlere, sorunlara, negatif düşünce kalıplarına ve bunları temizlemeye yardımcı olurlar. Mesela kişi ben hiçbir şekilde bir araba edinemem, bunu hak etmiyorum, bu parayı biriktiremem diye düşünüyorsa bu düşünce kalıbının yavaş yavaş dönüştürülmesine destek olur. Tabii ki bunu bir anda zihinden silmez. Önce o kişiye onu fark ettirir. Belki bir sıkıntıya düşürür bu konuyla ilgili. Beni bıraksanız bu konuda bir saat karşılıklı sohbet etmek isterim bu videoyu izleyen herkesle. Çünkü çok derin bir konu. Ama maksimum çekebildiğim video bu şu an. üç dakika oldu zaten. Eğer bir gün bir YouTube kanalım olursa bu konuda çok uzun bir video çekmek isterim. Hatta ilk videom bu konuda olsun isterim. Ne düşünüyorsunuz bu arada bu konuyla